Da şuraları al sen.
Ayaklarının üstünde ben.
Kendi mi?
Maloz ufanmış ya. Tozar ya ondan da şey.
Bazı
Şeyini çek, şeyini çek.
Abi yol açın. Abi oradan yol açın.
Başla, ben de marangoz. Yani inşaat şeyini aynen. Ama ne var yavaş böyle daim beriden.
Tamam bu termal battaniye çabuda gerek yok. Termal bu battaniye. Sağlığı için anladın?
Abi orada boynluk var. Boynluğu versene. Hocam şu boynu ver.
Tamam abi.
Tamam indir şeyi. Cüzdanı indir abi.
Bozuk paralar ya.
Şu kartı falan.
Ömer abi o bayanın zaten bak şeyinde çarşı çıktı ya. E, Emine ablanın Emine teyzenin cüzdanı çıktı, çıktı ya o kızının fotoğrafı.
Şu kocasının e,
Baldızın mı zaten?
Ya baldızım işte bu.
kocasının resmi.
Baldızın abi sen de zaten
Bu baldızı yaşıyormuş. Yaşıyor.
WhatsApp'ta fotoğrafını gösterebilirsin yani. Abi dayı sen o kimliği de koy oraya. Kocasının kimliğini de koy.
Kocasının kimliğini de koy abi.
He, çıkar onu. Ha onu da oraya bırak tamam.
Eşinin kimliği evet.
Şu evlerin tapusu.
Bir tapu hangisi tapu bilmiyorum.
Şu telefonu.
Sen eşinin de abi fotoğrafı olabilir yani.
Buranın tapusu.
Ispat bir şekilde gösterebilirsin.
Tamam say abi.
Ver abi bir tanesini.
Kimliği lazım mı?
Al abi. Otur otur şöyle şeyde çek.
Ver abi sayak parça parça.
Verme abi. Al şu küçüğü de.
Süper. Telefon.
Onu da sen say he. Kardeşim belki ilkokulu zorla bitirdin de.
Zararı yok zaten.
Şey, orada bana bak.